Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Önümde yine Asus'un R X altı bin altı yüz yani A M D kanadındaki işlemci ve ekran kartı ile beraber gelen bir sistem var. Yine İncehesap'la beraber hazırladık ve hazırladığımız Orion altı yüz özellikle gaming gecesine özel bir fiyatla satışa çıkacak. İsterseniz lafı fazla uzatmadan şu kutuları bir kenara alayım. Sistemi de yakınlaşalım ve Orion altı yüz bizlere neler sunuyor hep beraber bakalım. Evet, kasamızı açtık. Cam zaten bir fark ettiğiniz üzere yan kısmı vardı ve küçük ama oldukça işlevsel ve özellikle Full H D ve iki K'da oyunculuk arayanlar için güzel bir sistemimiz var. Kasanın içini şu anda görüyorsunuz. Burada bir ekran kartımız olsa da öncelikle bu Asus sistemimizde hemen anakartla başlamak istiyorum. Burada da görebileceğiniz gibi Prime A beş yüz yirmi M E anakartımız bulunuyor. M A T X dediğimiz bir form faktörde karşımıza çıkıyor ve bu sayede bu küçük kasalarda da kullanabiliyorsunuz ve hem de havadar olduğunu söylemek istiyorum. Tabii ki bir A M D sistem kurduğumuz için A M dört soketle beraber gelebilen ve Ryzen beş bin, beş bin G, eski nesilde dört bin G ve üç bin serisi işlemcilerle de uyumlu bu A beş yüz yirmi M E anakartımız. Tabii ki önemli olan şeylerden biri üzerindeki slotlar. Bize de burada tam yeterli slotları sunuyor. Zaten şurada direkt, e, ekran kartının takıldığı P C I Express üç sıfır X on altı slotumuz var. Bir adet. Alt tarafta da iki adet P C I Express üç sıfır X bir slotumuz bulunuyor. Buraya da özellikle bir Wi-Fi kartı takmak istediğinizde, farklı farklı kartlardan takmak istediğinizde olabiliyor. Ama ekran kartı takabileceğiniz tek bir slotumuz var ya da o genişlikte işte M iki yuvası falan filan takmak isterseniz onların bir tane girişi olduğunu da söyleyelim. Baktığımızda sağ tarafında iki adet maksimum altmış dört gigabayta kadar D D R dört dört bin altı yüz megahertz'e kadar çıkabilen O C modu ile beraber bellek takabiliyorsunuz. Bizim de orada gördüğünüz gibi Viper belleklerimiz takılı Patriot'ın. Onların detaylarına zaten geleceğim. Depolama noktasında bir adet M iki N V M E S S D yuvası bulunuyor ve dört adet de SATA, e, yuvamız var. Bu sayede hani, e, bol bol depolama takabiliyorsunuz. Özellikle hızlı bir S S D takmak istediğinizde M iki S S D girişinin olması da tabii ki burada önemli. İnternet bağlantısı noktasında burada R J kırk beş bağlantımız bulunuyor. O da Realtek'in R T L seksen bir on bir H bir gigabitlik Ethernet bağlantısı burada bulunuyor. Bu sayede zaten Türkiye'de maksimum gigabit interneti bağlanabildiğimiz için bütün Türkiye'deki internetlere hazır bir R J kırk beş bağlantımızda bulunduğunu söyleyelim. Ses noktasında yine Realtek'le çalışılmış ve Realtek'in A L C sekiz yüz seksen yedi slash sekiz yüz doksan yedi yedi nokta bir ses desteği de burada bulunuyor kodek noktasında. Arkada da üçlü bir çıkışı olduğunu söyleyelim. Gördüğünüz gibi soğutma noktasında açık bırakılmış ve bu sayede aslında içerisindeki güzel hava soğutmanın sistemi soğutulması sağlanıyor. Güzel artılarından biri şuradaki bağlantıdan da görebileceğiniz gibi U S B üç sıfır bağlantımız burada da bağlandığını söyleyelim. Yani hızlı bir bağlantı için kullanabiliyorsunuz. Portlara geldiğimizde ise arkadaki en azından çıkışlarına geldiğimizde ise ben burada iki adet U S B üç nokta iki Gen bir mavi renkli tip A bağlantısı görüyorum. Hemen yanında P S iki dediğimiz klavye ve fareye, eski tip klavye ve fareye bağlayabilmek için bulunuyor bir giriş. Bir adet D V I D, bir de D S U P dediğimiz V G A bağlantısı da bulunuyor. Özellikle bu D S U P'la beraber kurumsal durumlarda cihaz bağlantılarını da bu D S U P'la yapabiliyorsunuz. Yine bir H D M I bağlantımız burada bulunuyor. iki adet U S B iki sıfır bağlantımız var. Siyah renkli. Buraya geldiğimizde bir adet U S B üç nokta iki Gen iki bağlantımız var tip A. O da turkuaz olarak burada yapılmış. Ve zaten S S on diye de gösteriyor. Bu en hızlı aktarım yapabileceğimiz U S B bağlantımız. Onun altında da yine U S B üç nokta iki Gen bir bağlantılarımız var. Yani iki, dört, beş adet U S B üç sıfır dediğimiz o hızlı standartta, iki adet de U S B iki sıfır dediğimiz standartta bağlantıları burada sağlıyor. Gigabitlik R J kırk beş bağlantımız ve üç adet de ses çıkışımız. Zaten biri line in, biri line out, birisi de mikrofon girişi olacak şekilde ses bağlantılarımızda yer aldığını söyleyelim. Prime A beş yüz yirmi M E bağlantısında olduğunu da söyleyelim. Hemen bunu kenara koyuyorum. Devamında işin kalbine gelelim. Burada da özellikle böyle aşırı işler değil de ben günlük standart işlerimi yapacağım ve oyun oynayacağım diyebileceğiniz A M D'nin Ryzen beş üç bin altı yüz işlemcisi yer alıyor. Soğutması da kendi kutu içeriğinden çıkan, e, soğutma. Yani siz, e, sistemi satın aldığınızda tray dediğimiz sadece işlemci değil, böyle kutulu bir şekilde soğutmasını da alacağınızı söyleyelim. A M dört standardında Zen iki mimarisini kullanan yedi nanometre FinFET sürecinden geçen bir işlemciden bahsediyoruz. altı çekirdek on altı iş parçacığı ile beraber geliyor. üç nokta altı gigahertz bas, dört nokta iki gigahertz'de boost frekansı ile beraber çalıştığını sizlere söyleyelim. Ve tabii ki stok soğutması üçüncü nesilde burada gayet güzel bir şekilde soğutuyor. Ben bunu defalarca kullandım. Sizin aranızda da kullanan vardır. O yüzden burada tabii ki Ryzen beş tercih etmekte güzel oldu ki ikisi beraber güzel çalışsın diye, ama ondan önce tabii ki üç bin altı yüzün içerisinde bir Radeon grafik birimi olmadığını söyleyelim. Gayet temiz bir işlemci, yani grafik olmadan sadece işlem yapabilen arkadaşımız. Ama Yine dual bir ekran kartına geldiğimizde bu sefer A M D tarafı bulunuyor. Asus'un A M D Radeon R X altı bin altı yüz ekran kartı dual versiyonuyla beraber karşımızda. Boyutlarına baktığınızda ki burada zaten bir karışlık boyu var neredeyse. iki yüz kırk üç milimetrelik uzunluğu, yüz kırk üç milimetrelik eni, kırk dokuz milimetrelik de yüksekliği var. iki buçuk yuva diyebileceğimiz iki buçuk slot kaplayan bir girişi bulunuyor ve tabii ki dual olduğu için de çift fanla beraber fazla yer kaplamadan sekiz pinlik güç bağlantısıyla beraber ihtiyacınızı sağlayabiliyorsunuz burada. Ama tabii ki dual olmasına rağmen arka tarafta güzel bir plate'imiz var ve bu arka kapakla beraber hem sağlamlık katıyor hem de soğutmaya destek sağlıyor. Şu anda mesela ben elimi koyduğumda gayet serin bir deneyim bana sağladığını söyleyelim. sekiz gigabayt G D D R altı belleğimiz var R X altı bin altı yüzde ve iki bin altmış dört megahertz'e kadar game yani oyun frekansı, iki bin dört yüz doksan bir megahertz'e kadar da boost frekansımızla beraber çalıştırabiliyoruz bu arkadaşımızı. Üzerinde de bir H D M I iki nokta bir, üç adet de DisplayPort bir nokta dört A olduğunu da söyleyelim. Bu sayede tabii ki buradan dört K, sekiz K görüntüler alabiliyorsunuz. Ama özellikle iki K ve Full H D'de ki ben Full H D'de özellikle testlerini yaptım. Oyunculuk noktasında istediğiniz her şeyi sağlayabilecek yapıda. Çünkü bir A M D ekran kartı olduğu için A M D Fidelity F X Radeon Anti-Lag, DirectX on iki Ultimate desteği ve tabii ki bir diğer yandan V R R desteği de bulunuyor. Bu sayede değişkenleri gösterebiliyoruz. Tabii ki Radeon Software'i indirdiğinizde de hem işlemci hem ekran kartının gelen driver güncellemeleri, oradan oyun modu, işte ekstradan A M D'nin özelleştirilmiş mühendislik geliştirmelerini de oradan kullanabiliyorsunuz. Bunu da sizlere söylemiş olalım. Tabii ki G P U Tweak üç ile beraber de Asus'un yazılımıyla onu da sağlayabileceğinizi sizlere söyleyelim. RAM ve depolamaya geldiğimizde burada iki adet Patriot'ın Viper Steel sekiz gigabayt D D R dört üç bin iki yüz megahertz hızında çalışan C L on altı gecikmeli RAM'leri bulunuyor. Bu RAM'lerin en sevdiğim yanı alüminyum kasayla beraber gelmesi, yani soğutmaya da bir destek sağlıyor. Ve dediğim gibi üç bin iki yüz megahertz hızında çalışıyor. C L on altı yirmi yirmi kırkta gecikme sürelerinin olduğunu sizlere söyleyelim. Burada iki adet sekiz gigabayt RAM'imiz olduğu için de toplamda on altı gigabayt bir RAM var. Vallahi RAM'lerin kendisi de şu anda gayet serin bir şekilde çalışıyor. Depolama noktasında ekran kartının hemen altında burada Asus Prime A beş yüz yirmi E yazan yerde Patriot'ın yine P üç yüz beş yüz on iki gigabaytlık bir M iki S S D'si bulunuyor. bin yedi yüz megabayt bölü saniye okuma, bin yüz megabayt bölü saniyede yazma hızlarına sahip olduğunu söyleyelim. Ama tabii ki biz de bunu bir test ettik. Normal sistemde ne kadar sunduğunu hep beraber göreceğiz. Ömürü de iki yüz kırk terabayt yazma olduğunu da söyleyelim. Burada zaten ekran kartının altında kaldığı için de soğutma noktasında hem ekran kartının o havası hem buradan üçlü gelip arkadan egzoz fanıyla çıkabilen soğutma sisteminde sorunsuz kullanabiliyorsunuz. Bunu da sizlere söylemiş olalım. Ama Kasaya geldiğimizde ise burada Game Power'ın Aura beş yüz wattlık seksen Plus Bronze sertifikalı Power Supply'ı, yani güç kaynağıyla beraber gelen bir sistemi bulunuyor. O da A X serisi A X beş yüz Power Supply bulunduğunu söyleyelim. Kasanın güzel yanlarından biri kompakt diyeceğimiz seviyede daha e, küçük boyutlarda olması. Buraya da A T X, Micro A T X ve Mini A T X kartları koyabiliyorsunuz. Yani E A T X dediğimiz e, anakartlar buraya takılamıyor. Bunu da söyleyelim. Boyutlarına baktığımızda dört yüz kırk beş milimetrelik yüksekliğimiz, üç yüz doksan altı milimetrelik enimiz ve iki yüz beş milimetrede kalınlık diyebileceğimiz bir noktası bulunduğunu sizlere söyleyelim. Güzel yanlarından biri şöyle hemen karşıya tuttuğumda burada üçlü fanımız var. Üçü de aslında R G B fanlar değil, normal bir burada fan bulunduğunu söyleyelim. yüz yirmi milimetrelik toplam dört fanla beraber geliyor Game Power'lı. Ama hemen onun önünde bir L E D aydınlatma var. E, bu L E D aydınlatmayı oradaki L E D şeridi buradan basarak gördüğünüz gibi değiştirebiliyorum ve istediğim renkte ya da geçişlerde burada kullanabiliyorum. Benim en sevdiğim bu şeyi. O L E D'ler de direkt fanlara ve sistemin içine ışık verdiği için de bu açıdan baktığınızda siz de detaylardan göreceksiniz. Fanlar da böyle R G B'ymiş gibi bir efekt sağlamışlar. Bence güzel de bir çözüm olmuş. Önde üç adet yüz yirmi milimetre fanlar öndeki bu boşluktan, ızgaradan havayı çekip içeriye üflerken arkada da bir adet yüz yirmi milimetrelik fanımız da çıkışını bizlere sağlıyor ve bu sayede gayet iyi bir sirkülasyon olduğunu da burada söyleyelim. Ön paneline baktığımızda iki adet U S B iki sıfır, bir adet U S B üç sıfır, iki adet ses jackı var. Biri mikrofon, biri kulaklık için ve bir adet güç, bir adet de L E D tuşumuz bulunuyor. Burada zaten sinyalini de görebiliyoruz güçle alakalı durumlarla için. Bu açıdan baktığımızda ben bu kasayı zaten görüyorsunuz. Hani şu ön taraftaki şeyler bile tamamen alüminyum olduğu için de sağlam bir kasa anlamına geliyor. Üst tarafta böyle bir filtremiz var ki üst tarafa da iki adet yüz yirmi milimetrelik fan takabilirsiniz. Yani buraya iki yüz kırklık bir sıvı soğutmada takabileceğinizi söyleyelim. Burada bir gizleme ünitemiz var ama aynı zamanda güç kaynağına da pencere açmışlar. Yani bir diğer yandan sonrasında ledli falan bir şey alırsanız burada da gösterebiliyorsunuz. Kart için üç yüz otuz milimetre, soğutma noktasında da yüz altmış milimetrelik maksimum soğutma sistemini burada takabiliyorsunuz. Yani bu işlemciye takılacak soğutmanın yükseklik noktasında da sistemin destek verdiği kısmı da sizlere söylemiş olalım. Ama Game Power'ın ben bu kasasını gerçekten hani böyle bir sistem için oldukça uygun buldum ve güzel de göründüğünü söyleyelim. Ve hani soğutma için ekstra bir yatırım yapmanıza gerek kalmıyor. beş yüz watt da böyle bir sistem için zaten gayet yeterli bir güç kaynağı olduğunu da söyleyelim. seksen Plus Bronze sertifikasının olması bizim için zaten enerji verimliliği noktasında güzel çalıştığını da söylüyor. Evet, sistemimizi gördük. Her şeyini sunduğumuz bu sistemde özellikle Ryzen beş üç bin altı yüz, R X altı bin altı yüz ile beraber bizlere neler sunuyor? İsterseniz hem benchmark testleri hem oyun testlerini hep beraber görelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benchmark testlerini de bir diğer yandan oyun testlerini de gördük. Benim düşünceme göre Full H D'de katıksız çok çok güzel işler yapabilen bir sistem oldu. Bir diğer yandan tabii ki R X altı bin altı yüz ve Ryzen beş üç bin altı yüz burada bence Q H D'de de bizlere bir şey sunabilecek bir yapıda. Çünkü niye? A M D'nin F S R teknolojisini de burada kullanabiliyoruz. Ama özellikle iki K'da böyle stabil bir oyun oynamak istediğinde sunarken özellikle rekabetçi noktasında bence Full H D için gerçekten kaymaklı ekmek kadayıfı gibi de bir sistem olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki bu noktada sizin yorumlarınız da oldukça önemli. Bu videoda incelediğimiz Orion altı yüzün dışında birçok ürün bugün saat yediden akşam ikiye kadar süren İnce Hesap'ın Gaming Gecesi formatıyla beraber İndirime girecek. Peki nedir bu gaming gecesi? Gaming gecesi İnce Hesap'ın her cuma uyguladığı çok güzel bir sistem. Bu sistemde ilk başta akşam yedide yani saat on dokuzda ürünler teker teker stok bilgileriyle beraber açılmaya başlıyor. Saat ona geldiğinde ise bu stoklar satışa çıkıyor. Yani siz yedi ile on arası hangi ürünler indirime girecek teker teker görüyorsunuz ve gözünüze kestirdiğiniz ürünü saat onda satın alabiliyorsunuz. Saat on ile gece iki arasında da bu indirim devam ediyor. Sonrasında ise bir sonraki cuma yepyeni ürünlerle gaming gecesi formatını yakalayabiliyorsunuz. Eğer siz de hem bu incelediğimiz Orion altı yüzü hem de diğer indirimleri görmek istiyorsanız aşağıda bulunan linkteki gaming gecesi formatına bakabilirsiniz. Direkt Orion altı yüzün fiyatını görmek istiyorsanız ise onun için de özel link aşağıda bulunuyor. Dediğim gibi saat yedide stokları, saat onda ise bu indirimi kaçırmayın. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Bu sistem hakkında test sonuçlarını da gördünüz. İndirimli fiyatını da aşağıdan gördünüz. Bunların hepsiyle alakalı düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar bölümüne bekliyoruz. Hatta bunun dışında ya ben şu işlemciyle şu ekran kartıyla falan filan bir sistem isterim dediğinizi de söyleyin aşağıya ki biz de ince hesaba söyleriz. Onlar da bir sistem hazırlar, gönderirler. Biz de testini yapmış olur, sizlere sunmuş oluruz diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda, başka bir hazır sistem videomuzda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.